Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Akinator'uz. Yanımda Arda var. Arda da video çekiyor. Evet, bugün kendimi bulacağız. Hayır, kadın değil anasını satayım. Evet aynen Türk bebeğim. Hayır, evlenmedi. Arda dur lan bir. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Aynen. Ama çok da ünlü sayılmam. Karakterin adında E harfi var mı? Mehmet var ağam. Karakterin oha diyorum kanalına ilgisi var mı? Oha diyorum mu? Hayır lan. Karakterin iki mutlu oyuncu kanalına ilgisi var. Hayır. Yok anasını. Efendim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Yanımda şu an Arda var. Arda ile Akinator oynuyoruz. Hadi bakalım. S harfi Mehmet'te yok anasını. Hayır. Karakterin ismi 4 harfli mi? Hayır. Arda ne yapıyorsun sen? Arda, Mehmet 5 harfli mi? Mehmet 5 harfli mi? Ha tamam, hayır. Ha evet, 6 harfli abi. Karakterin şarkıcı mı? No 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 no. Karakterin kilolu mu? No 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 no. Karakterin ismi... Lan ne kilosu lan? 36 kiloyum. Ya yürü git. <laughs> Karakterin isminde A harfi var mı? Hayır. Karakterin İntikam dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Aynen YouTuber. Karakterin politikaya ilgili var mı? Yok. Politika neymiş? Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? No no no. Ben Murat abi GF değilim ki. Karakterin isminde İ harfi var mı? Mehmet yok. Ne oldu? <laughs> Karakterin ismi var mı? Aynen var. Karakterin sigara içmekte mi? Oğlum ben de sigara içiyorum lan. Karakterin ismi üç harfle mi uğraşıyor? Hayır. Hayır. Karakterin Beşiktaş'a ilgili var mı? Hayır. Karakterin 20 yaşından büyük mü? Hayır. Adı... Aa, Mervan Tepiloğlu. Ana, Mervan Tepiloğlu kim lan? Benim yerime Mervan'ı sokmuşlar. Hoş bulduk ama ben de video çekiyorum yani, bu biraz ayıp olmuyor mu?
Aynen. Ben zaten teyze diyorum. Ya ben kendimi bulmaya çalışıyorum anasını. Ben kendimi buldum ama Mervan çıktı lan. Mehmet yerine Mervan çıktı anasını. Karakterin bir grubun lideri mi? No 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 no. Karakterin sana samimi yakın mı? Oğlum ben kendime yakın mıyım? Ben kendime yakın mıyım? Tamam, evet. Karakterin senin ailenden bir üye mi? Ben kendi ailemden bir üyeyim değil mi? Aynen. Karakterin senin annen ve baban çocuğun mu? No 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 no. Karakterin hala teyze... Hayır. Karakterin senin aile içinde biri mi? Evet. Sen ve karakterin aynı dede. Evet. Karakteri aynı ebe. Evet. Hadi hadi hadi. İki mutlu oyuncu. Erkek kardeşim. Yok lan, bu benim abi. Yo, abim değil ki. Yo, erkek kardeşim değil. Faruk, ben seni ta götüne sokayım. Faruk demiş lan bunu. Ben seni ta götüne sokayım. Efendim. Evet, ben denedim ki Akinator kendisini buldu. Ya ben hala kendimi bulmaya çalışıyorum ya. Karakterin küçük ve aynen. <coughs> Karakterin korku. Hayır.
Dur lan. Benim video kaç dakika olmuş? 5 dakika. 6 dakika olmuş. Oğlum ben videoyu hala kapatmadım. Ben sen daha 2 video yaptım. Yani ben şu an video çekiyorum ya, YouTube'a açacağım. Sen 2 video çektiğini herkes görecek. Sana sahtekar diyecek. Ya da bana. Arda. Arda. Öldün mü? Tamam. Hadi Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Öldüyse nasıl konuşuyorsun? Arda ben bıçak kullanabilir miyim? Ha Arda Arda senin sesin niye gelmiyor ben biliyorum. Arda senin sesin... Arda bak. Arda senin sesin niye gelmiyor ben biliyorum. Arda. Arda dinle beni. Senin sesin niye gelmiyor ben biliyorum. Arda senin sesin niye gelmiyor ben biliyorum. Arda bak bandicama gir. Tamam bak. Arda oradan şeyde videoda videoda ayarlar var. Ayarlara tıkla. Tamam. Ayarlara tıkladın değil mi? Orada ses var gördüğün gibi değil mi? Heh, ses kaydı açık değil mi? Tik işareti var değil mi ses kaydında? Ay sesin altında görüyor musun? Ses kaydı var. Buldun mu? Hani kayıt sırasında ses kaydı yap var mı peki orada? Neler var söyle. Bak Arda orada sese gir sese. Sese girdin mi? Evet ses. Girdin mi sese? Evet. Ses ilk başta gördün mü? Heh. Sese tıklanı. Orada. Evet onu tik işareti koy. Hayır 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 girme daha olmadı ki. Öyle değil Arda. Tamam tik işareti yaptın mı ona? Tamam onun altında birinci aygıt var gördün mü?
Tamam, o birinci aygıta tıkla Arda. Heh, orada mikrofon Realtek High Default Audio var. Ona tıkla. Üçüncü sırada gördün mü? Heh, tıkla ona, tıkladın mı? Ayar de. Onun yanında ayar var. Şimdi ikinci aygıtı görüyor musun Arda? Birinci aygıtın altında ikinci aygıt var. Gördün mü? Heh, ona tıkla Arda. Heh, yine mikrofon Realtek High Default Audio tıkla. Üçüncü sırada dördüncü sırada. Gördün mü? Evet, dördüncü sırada gördün mü? En altta. Ona tıkladın mı? Ayar de.